Sen yaygaradan ibaretsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda ormanda Lee Sin oynuyoruz ama full zırh deşme Lee Sin yapacağız. Girdiğim ürünler şu an ekranda. Kara hasat girdim bu arada. Kara hasatı biriktireceğiz. Böyle kibirli mibirli bir Lee Sin yapmayı düşünüyorum bu oyun. Şöyle şimdi şuradan gelirken midde kill var gibi, kara hasat var. Aha. Q'yu tuttursam öldü bu arada. Şöyle zıpla abi, tık şuraya. Oy, flash atacağı yere. Flash atacağı yere gittik de VV buraya koşarsa öldük. Ben base'i koyayım abi. VV muhtemelen redde. Direkt uzun kılıcı aldık. Şunu da aldık, gidelim abi. Aa, harbiden VV middeymiş ha. Ben şimdi VV'nin Blue'suna gideceğim. Blue'sunda muhtemelen o 3 level, ben 2'yim ama. Tamamdır, 3 olduk. Kardeşim yardım istiyor. Geliyorum hemen. Hemen sendeyim bak. Hiç bozmadan devam. Hemen sendeyim, hemen sendeyim. Geldim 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 geldim. Stun'ı attın, tık. Adamsın lan sen. Sen var ya adamın dibisin işte, bu kadar ya. Gel kardeşim itelim. Bottan da bir şeyler çıktı. VV bota gitmiş. Tamam, buradaki yampiri benim o zaman. Aha, midde bir şeyler çıktı lan. Tam kuşlara giderken midde bir şeyler çıktı. Geldim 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 geldim. Adamın dibisin, kara hasatı aldım. Bir tane düz atabilir miyim? Adamsın. VV burayı muhtemelen koşacak. Kokusunu aldı buranın. Ben şuradan bir kuşu alayım abi. VV gelirse tekrar mid'e koşarız. Hiç sıkıntı yok. VV midi kesti. Kuşlara gitti sanki. Sanki kuşlara gitti. Sanki kuşlara gitti. Öyle gördüm lan. Burada mısın lan? Aha burada adam. Aha burada adam. Tık tık kanka. Öldün kanka, öldün ya. Bak zorma. Yorma beni. Eyvallah. Yormadığın için çok sağ ol valla. Allah, ne oluyor lan? Yardım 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 yardım. Kanka bunu da kesek. Adamsın. Tık şuna Q'yu vurdum. Tık. Adamsın. Mükemmel abi şu an. Base'e geldik abi. Kibir'in şöyle alt item'ını aldık. Totemimiz de var zaten. 5-0 oynuyoruz. Mükemmel ötesi bir oyun gidiyor şu an. Ben bir bota gideyim. Karşı bot bayağı iyi skorlara sahip olmuşlar. Onların sahip olduklarını da elinden almaya gidiyoruz. Bot lazım, bot lazım. Geldim, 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 geldim. Kanka şöyle bir sallasam sana. Şöyle bir toteme gitsem. Sana da bir ulti koyabilir miyim? Tık kanka, şöyle bir ulti koysam. Çok iyi. Bunu da kes kanka, adamsın. Ben onu kesip ölebilir miyim lan? Hatta onu kesip çıkarım ben. Ne ölmesi? Ne ölmesi dedi ve yaptığı hareketini. Bizim çok paramız olmuş ya. Direkt bence base'e gidelim. Temi de bitirelim yani. Bayağı iyi olacak. Evet arkadaşlar, base'den kibirimizi bitirdik. İkinci item muhtemelen tahsilden alacağım. Ben goleme giderken ya da tapa giderken siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Gelişmekte olan bir kanalız. Geliyorum kanka. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Karasat parlıyorsa benim işim. Aha. Av var. Ben de avcıyım. Ama mantara çarptık, gördü. Ama kaçamaz ya bence.
Oho, bütün mantarları çarptık. Ama ben seni yine de kestim kanka. Öldürmedim. Üf üf. Abi ya. Zehire geç üfledik. Sırf o yüzden öldük ya. Abi bizim bot kötü durumda ya. Bota bir yardım etsek iyi olabilir. Bota şuradan bir yardım edeyim ya. Burada totem var mı? Aha. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Evet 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 evet. Doğru hedefe vuruyorsunuz beyler. Kesin onu siz. Bende de bu var. Şuna da Q'yu attım. Flash'ı var mı bakalım hemen. Tık şuraya zıpladık kanka, adamsın. İşte benim oğlum. Buradan da mide koşabiliriz. Bir de kara hasatı parlatalım adam. Lan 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 tık. Oğlum Sylas'tan killleri çaldık ama. Hakkını helal et kardeşim benim, bu videoyu izliyorsun. Şuraya bir Q sallasam tutmaz. Sizin de böyle garip grup tek atmalı falan kibirli böyle karakterleriniz varsa mutlaka aşağıda belirtin. Yorumların hepsini okuyorum zaten, yapmaya çalışıyorum. Aha bot bizim dive yemiş. Geliyorum geliyorum geliyorum. Çıkın lan oradan, çıkın lan oradan. Çok iyisin Sylas. Abi benim char 1'le mi koşuyor hadi ya. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Aha Sylas adamsın. Bunu da kanka çok iyisin. Diğeri nerede? Diğeri kaçıyor. Onu yakaladım kanka ben. Rahat ol. Şöyle tık. Oo, adamdaki doja bak. Ama ölmeni engelledi mi? Engellemedi tabii ki. Aha red'i var lan adamın. Adamın şöyle redini ufaktan hamutlasam nasıl olur acaba? Şurada bir yerde sanki sana geliyor kanka o. Burada adam, burada burada. Aha, aha, aha. Çık çaldım. Tamamdır. Geçmiş olsun kanka. İreyi de, ireyi de, ireyi de. Bunu da alırız. Go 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 go. E'yi tutturmasın ama ya. Onu tutturursa sıkıntı. Tamam, geri çıktık bir tur. Q gelirse öldü. Tık. Adamsın, W atamadım lan. Ulan enerji yoktu bana ya. Enerji olsa adam ölmemişti. Ha botta yine bir action çıktı. Botta yine bir action çıktı. Geliyorum botta. Kanka birazcık koşsam oraya. Aha. Aha koştum. Tık. Adamın dibisin. Oğlum niye çıkamıyorum? Ha, W'ye yakalanmışız. Tahsilleri de bitirdim. 31 kibirimiz varmış. Hemen şunları alalım abi. Botta bir tipler bir şeyler var sanki. Gel kanka gel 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 gel. Şuradan şöyle geçsem. Tık yapsam. Olmadı. Toteme zıplayacağız. Tık şöyle atacağız adama. Adamsın. Tamam bunu da keseriz kanka. Yavaşlattım bunu da. Q'yu atıyorum. Tık attım Q'yu da, o da benim. W attım. Of, son anda attım lan. Helal. Oğlum top lane'i ne oldu? Abi gördüğünüz üzere top lane'i 50 kere gank atmamıza rağmen olmayınca olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir de vade açıldı. Bir de vade açıldı. Burayı nasıl tutacağız? Abi bütün takım feedliyor ya. 1v9'u nasıl atacağız acaba bu maça?
Aha. Tutturdum Q'yu. Gel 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 gel. Tık şöyle W ile bir tık geri. Kesin onu kanka, enayiyi. Kes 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 kes. Adamsınız. Devamı zor mu? Değilmiş. Sylas geldi. Hop kanka şöyle bir tane. Adamsın. Go ona da. Şöyle Q'yu attım kanka. Ona da gittik. Oha lan, ne vurdu o? Sylas keser misin lan onu? Hadi lan. Hadi lan Sylas. Oy, son anda zincirledi adamı. Ölmemiz çok büyük bir sorun değil ama oyunu kazanamıyor olmamız daha büyük bir sorun. Ben o kadar oyun oynuyorum. 4 kişiye bak abi. Sylas en azından çabalıyor. 12 asisti var. Kaç kilo ondan çaldım. Jax, Lucian ne yapıyorsunuz abi? Gecenin kıyısını aldık. Şimdi gecenin kıyısıyla daha rahat bir oyun geçirebiliriz diye düşünüyorum. Şu an bayağı hasarımız var ama aynı zamanda çok da hasar yiyorum. Bu oyunu o kadar kolay veremeyiz. Devam. Burası bayağı kötü ha. Gireceğiz da. Buraya girsem aslında şunu çıkartsam. Şöyle. Sonra şuna bir ulti koysam şöyle. Bir tane daha koyayım düz. Tamamdır. Düz atabilir miyim? Düz W bir şey atabilir miyim? Attım. Ölme. Abi Teemo mantarı çok fazla vuruyor ya. Büyü direnci almamız lazım. Şimdi adamın yazdıklarını görüyorsunuz. Erken konuşuyorsun yazdım. Ben buradan bu oyunu ne yapacağım edeceğim çevireceğim. Hadi bakalım kanka oyna. Tamamdır. Orman yaratığımızı bitirdik. Şurada red var mı? Redimizi de alalım yavaştan. Bizim biraz daha öne geçmiş olmamız lazım ya. Teemo da çok önde çünkü. Şöyle gidelim. Aa, Caitlyn'in önü açıldı. Caitlyn'e tek atabilirim de. Aha şöyle. Tık tık kanka sana. Aha. Şöyle zıplatsam sana. Ay. Hasar yetmedi ya. Hasar yetse iyiydi de öldün mü? Ölme. Oh be. Sylas kesti. Çok iyi can geldi. Devam çocuklar. Kimse bırakmıyor bu oyunu. Devam devam devam. Bak bak Irelia'daki win sevdasını görüyor musunuz? Oyunu bitirmeye çalışıyor. Bak bak. Aha. Gel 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 gel. Tık tık tık. Tık tık. Haha. Kanka bu oyun daha bitmedi. Ben bitti demeden bitmedi. Tek sıkıntı ejdere gidemiyoruz. Çünkü adamların hepsi orada kontrol montrol hepsini atmış. Gitmemiz çok zor abi. Ejder mejder. Aha. O ne lan? Hadi kanka onu aldık. Çok iyi. Ejderi kimse almıyormuş lan. İyi iyi iyi. Devam devam devam. Çok iyisiniz. Adamsınız. Ama çarpım yok kanka. Bunu alın. Adamsınız. Kanka buradan Nash de alırız ha biz. Bak gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Vallahi Nash alırsak bu oyun bizim. Aa bizim Jax Irelia'yı da kesiyor. Kes lan onu. Oğlum Teemo gelmiş ya. Teemo gelmiş de bizim bunu kesin almamız lazım abi. Ne yap ne et bunu al ya Batou. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hop aldım. Abi çıkın. Çıkın abi. Bir şekilde ne yap ne edin çıkın. Tamam okey öldü. Yanmayı ölecek. Sıkıntı yok. Tamam iyiyiz. İyiyiz, rahat ol. İyiyiz. Tamam çok iyi. Devam. W ile çıktım. Bir daha Q gelirse öldü o. Hayır. Tamam sen çık. Sen çık. Çıkabiliyorsan çık. İyi iyi. Baronu aldık da kimse de baron kalmadı ki abi. Çok çaresiz bir oyun ya. Jax kesmeye çalışıyor ama çok zor ya. Lucian da geride. Oğlum takımda önde olan kimse yok ki. Aha TV helal lan. Abi şu oyunu ne olur vermeyin ya. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum yapacağız. Hadi oğlum yapacağız. Tık. Tık yapabilir miyiz ona? Kanka sana şöyle bir daha atsam. Bak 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 bak. Şöyle bir daha atsam sana. Çok iyisin kanka sen. Bir tane düz attık. Tamam. Devam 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 devam. Q'yu attım, flash koy kanka sen bakayım. Oy adamsın lan. Mükemmel ötesi bir oyun abi şu an. Fena action var. Aha. Teemo gel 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 gel. Sana attım kanka, kes onu. Oy iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Devam midi itim midi itim midi itim midi itim. Abi şu an çok iyi durumdayız. VV falan gelir mi bilmiyorum da. Aha red de var. Red'i de alayım. Çok iyi döndük bir anda oyuna. O baron kolu bence çok iyiydi. Aha. Aha. VV uzun atlama yarışı yaptı. Eyvallah kankam benim. Base alın, base alın, base alın. Kanka bu oyunu ne olur kaybetmeyelim. Çok uğraştım bu oyun için ya. Abi şu oyunu kaybetmeyelim. Jax Smith de öldü. O kadar base demiştim abi ya. Yapma. Aha Rene buraya mı geliyor? Tık şunu alsam. Ay red'i kaçırdık. Red'i kaçırdık. Çok fena red'i kaçırdık hem de. Şöyle bir fırlatayım seni be. Red'i kaçırdık da adamı kesebilir miyim? Sylas geliyor aslında. Bir şey yapabiliriz. Kanka şöyle yapsak sana. Sana bir montaj çeksek tamamdır. Montajlama servisi devam. Şurayı iteriz. Bottan Teemo geliyor. Oğlum oyun her an bitebilir ya. Bir TF kaybetsek biter. Bir TF kazansak kazanırız ya. Son item bence ölümün dansı alabiliriz. 3300 gold istiyor. 2800'ümüz var. Abi çok açılmadan bir şeyler yapalım diye bakıyorum da. İtemim bitti, itemim bitti. Bekle, girme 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 girme. Sakın girmeyin kanka bak. Sakın girmeyin. Şu iki totemi sat abi. Ölümün dansını aldık. Zaten totemimiz var iki tane. Şu an biraz güçlü durumdayız. Base'i tutun abi. Base'i tutun. Savunun. Bırakmayın. TV bir E'ni çek bakayım kaç vuruyorsun, adamsın. Şöyle Q'yu salladık abi. Tık attım onu. Oha onu atamadan öldü. Çok iyi kanka. Kanka sana da geliyorum. Geldim sana da. Şuna da bir tek attık. Buna da kanka. Adamsın sen. Takım adamsınız. Takım adamın dibisiniz. Go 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 go.
Aha Sylas da onu kesti. Adamsın Sylas. Oğlum gelin gelin gelin. Neş alınması lazım. Ne olur gelin. Neş alınması lazım. Ne olur gelin lan. Alırız alırız kanka, alırız. Vallahi güven bana, alırız. Çarpım yok ama hiç sıkıntı yok. Bu arada Caitlyn'e direkt tek attım orada. Beklemiyordum. Ben sektireyim falan diyordum. 1200 vuruyor çarp. Tık aldım çarpı, tamam. Base'i koy abi. Hiç kimse kalmasın burada. Aha. Burası satış olabilir mi ya? Devamı satış gibi. Çık bir kere. Bir kere daha girebilir miyim? Satış gibi ya. Ölmeyin kanka. Baronlu minyonlar var, geliyorum. Vallahi ölmeyin lan. Aha. Leon öldü. O da öldü lan. Hadi Sylas. Hadi Sylas. Ölme lan, ölme. Adamın dibisin. Adamın dibisin. İşte bu. Ultiyi koy. W koy bir de. Oy, Sylas iyi oynadı. Sylas iyi oynadı. Ona da çek E'yi. Adamsınız lan. Adamsınız takım. Abi benim takım adamın dibi ya. Vallahi adamın dibisiniz. Aha. Kanka orada bir şeyler çıkmış. Geldim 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 geldim. Tık ready alamadık. Şöyle fırlatsam üçünüzü bir araya. Gelsem o Leona'ya, buradan çıksam geri bir daha. Oha, dojladım ultiye bak. Kanka buranın devamı yok gibi sanki ya. Çok iyi yaptınız da. Aha. Kes kanka bunu. Kanka kesebiliyorsan kes, adamın dibisin. Zınk. Gel kanka, onu da kestim. Zınk, onu da keseceğim. Abi önüme gelen herkesi kesiyorum da. Caitlyn gelecek ya. Aha. Hop. Oy. Tamamdır, adamın dibiyim ben. Çok iyiyiz. Çarpım yok ama ejdere girmek zorundayım ya. Bunu yapacağız. Mecburuz. Zıplamayacağım ona. Tamam, bunu aldık. Şimdi zıplayacağım abi. Şuraya gideceğiz. Tık şunu atacağım. Olmadı. Sıkıntı yok ama. Bir daha Q geliyor. Bir daha Q geliyor. Tık geldi Q. Tamam kanka, bendesin sen. Sen bendesin. Kaçış yok sana. Gel kanka sen de. Adamın dibisi. Abi mükemmel bir isim maçı oluyor. Vallahi o kadar yoruldum ki. Ama yaptık yaptık. Vallahi yaptık. Aha. Aha, Teemo iblisi var burada. Gel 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 gel. Tamam, çok iyi. Gel VV, seni de keselim kanka. Tamam, ben çıktım geri. Şuradan biraz can alabilir miyim? Birazcık can çalayım. Şuradasın kanka. Tüh, olmadı. Aha. Gel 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 gel. Çok iyi. Devamı da var. Gelin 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 gelin. Oğlum itin lan, farmı itin. Jax kardeşim farmı it. Ne olur farmı it ya. Bunu keseriz bu arada. Aha. Hop. Tamamdır. Çok iyi.
Kanka kanka arkaya Q atamadım, Q atamadım arkaya. Şimdi attım bir daha. Şimdi gidiyorum. Bir daha. Ay abi abi kuleye vurun, kuleye vurun abi, ne olur kuleye vurun. İre konuşsana lan. İrelia konuşsana lan. Vurun kuleye vurun, kuleye vurun. Kuleye vurun vallahi kuleye vurun. Tık kanka, sana geleceğim şimdi. Kanka geldim sana ve öldüm kanka. Tık. Abi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha iyi bir LoL videosu kesinlikle yok. Mükemmel maçtı. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu da Reley'e girsin diyormuşum değil mi? <laughs>